Bak size ne göstereceğim. Bak. Adam ne yazmış? Bakın adam ne yazmış? Demiş ki iPhone Xiaomi'nin önünde diz çöker demiş. Haklı. Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak iki tane kargo geldi. O kargoları gideceğiz, alacağız ve hep birlikte açacağız arkadaşlar. Bakalım içerilerinde ne var? Çok güzel ürünler geldi arkadaşlar. Bunları sizlere göstermek istiyorum bu videoda. Böyle bir vlog denemesi, küçük çaplı bir şey deniyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. İlerleyen zamanlarda belki bunların sayısını arttırırız. Ve o kargoları açtıktan sonra belki bir şeyler daha yaparız. Onları da bu videoda göreceğiz. Kesin söz vermeyeyim ama belki bir yerlere gidebiliriz arkadaşlar. Bu arada kanalımızda çok güzel bir hediye çekilişi videosu var. Ona katılmak için de YouTube kanalımıza gidebilirsiniz veya şuradaki şeye tıklayaraktan, i işaretine tıklayaraktan o videoya gidebilirsiniz. Bu odanın, şöyle odamın videosunu çektik. Burada da bilgisayar var. Odamın videosunu çektim ve çok güzel 3 tane hediyemiz var. O 3 hediyeden birini kazanmak için o çekilişe gidin, katılın arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın katılmayı. Şimdi gelin kargoları almaya gidelim. Hadi gelin gidiyoruz ama önce şu ışıkları bir kapatalım değil mi? Hazırsanız çıkalım. İlk kargo geldi arkadaşlar. Şöyle açalım. Yurt içi bir tane daha kargo gelecek. Daha o gelmedi. Şöyle. Burada nereden geldiği yazıyor. Nereden geldiğini biliyorum zaten. Sıkıntı yok. Bunu nasıl açacağız? Güzel soru. Vallahi nasıl açacağız bunu? Böyle bir şey. Bakalım ne var içinde de gelin. Evet. Açalım hemen. Bakalım ne var içinde, merak ediyoruz. İyice paketlemişler açamayalım diye. Oo.
Bir adet telefon. Ulefone markasının, ulefone da okunuyor diye herhalde, emin değilim ama metal. Bu tarz bir ürün incelemiştik hatırlarsanız. Yumi Touch. Bu telefonu yine Tek Yolu firması bizlere yolladı. Telefon burada. Güzel, küçük, güzel cihaz. Metal yanları, zaten model ismi de metal. Burada da aksesuarlar var. Şarj aleti, USB. Kulaklık yok. Değil mi? Klasik. Zaten kılıf var. Ha. Burada bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Burada deri kılıf ve ekran koruyucusu. Şöyle göstereyim. Deri değil de bu. Yani normal güzel bir kılıfı var. Kutudan bunların olması güzel. Yani kalitesi falan çok güzel. Bayağı güzel. Telefon da burada. Gelin şöyle yakından göstereyim. Burada parmak izi okuyucusu falan var. Sağlam telefon. Yani güzel duruyor. Dediğim gibi aksesuarları burada. Bir adet kırılmaz ekran koruyucusu var. Ve gördüğünüz gibi bir de kılıfı var. Özellikleri arkadaşlar, 3 GB RAM var makinede. 16 GB hafıza var. 3050 mAh batarya var. Android 6 işletim sistemi var telefon içerisinde ve 5 inç ekranı var. Şimdi ilk kargomuz buydu. Böyle kutuyu tekrar gösterelim. Gördüğünüz gibi metal. Değişik bir isim var. Bir sonraki kargo da çok heyecanlı. Onu da bekleyelim isterseniz. Telefon uygun fiyatlı bir telefon arkadaşlar. Yani 800 TL'den biraz daha düşük bir fiyatı var. Özellikleri de buna nazaran oldukça iyi. Hemen şöyle sizler için kısaca kuralım ve arayüzünü göstereyim. Saf Android'e yakın bir arayüz var. Parmak izi okuyucusu vesaire var zaten cihazın. 800 TL aslında özellikleri hiç fena değil. Arkada da kartal var. Beşiktaşların çok seveceği bir telefon olmuş yalnız. Ben her ne kadar takım tutmasam da gördüğünüz gibi şöyle kamerasına bakalım mesela. Yani beklenen fiyatına göre normal bir kamerası var. Flash açık. Flash'ı da kapatalım şöyle. Yani hissiyat falan güzel telefonun. Yani eline aldın mı hissediyorsun telefonu. Güzel. Çok kalın da değil, çok ağır da değil. Fena değil. Zaten incelemesi yakında olur arkadaşlar bunun.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim çok şükür.
Var. Şuraya isim soy isim,
Daha burada birinci gelen kargo, <laughs> daha bunu halledememişken ikinci de geldi. İkinci de MNG'den geldi ve bakalım bunun içinde ne var. Bu da çok güzel bir ürün arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle. Hazır mıyız? İlkten bir ben bakayım. Oo. Oo, dur açıyorum. Açamadım. Oo. Vay. Oo, efsane. Nasıl? Peps Cover'dan geldi yine. Ve red. Red color. Red neydi? Ve bir tane de stres çarkı. Çok teşekkür ediyorum bunlar için. Hem Peps Cover'a hem de Tex Yolu firmasına. Oo. Oo. Dur. <laughs> Yalnız bayağı iyi dönüyor. Çok güzel dönüyor ya. Ben kullanmıştım bundan da bu kadar iyi döneni görmemiştim. Yalnız bu ürünler ayrı güzel. Bak şunu alarak iPhone'unu ya da telefonunu red özel, hani Apple'ın özel cihazları var ya yeni çıkarttı. Onlara dönüştürebiliyorsun. Çok merak ettim kalitesini. Aa, güzel. Yalnız harbi güzel. Böyle biraz mat gibi ama hoş, çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Yani şöyle detaylı da göstereyim size. Şöyle harbiden güzelmiş. Bir tane de S7 Edge var. Yani muhtemelen bunu hemen kendi telefonuma kaplayacağım arkadaşlar. Zaten bunların da videosu yakında olacak. Harbiden güzel. Şu stres çarkı da ayrı güzelmiş. Bayağı iyi dönüyor ya. Bunlardan da bahsedeceğim videoda arkadaşlar. Merakla beklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik ön kutu açılımlarını yaptık cihazların. Burada da bir tane de inceleme için telefonumuz var. Dediğim gibi ulefone metal. Böyle kurdum da az önce gösterdim sizlere. Ama bunlar da harbiden güzelmiş. Bir tane iPhone 7 Plus bulmamız lazım önce. Bakalım onu da ayarlayacağız. 3M olmazsa olmaz tabii. Bayağı kaliteli. Eminönü'ne gidiyoruz. Şimdi otobüse bineceğiz. Eminönü'ne gideceğiz. Eminönü'nde acaba nereye gidiyorum? Çok merak ettiğinizi düşünüyorum. Hadi sürpriz olsun. Bakalım kime gidiyoruz Eminönü'nde. Eminönü'ne geldik. Bilin bakalım şimdi kime gidiyoruz? Hadi tahminleri alalım, videonun altına yazarsınız sevinirim. Zaten kime gidebilirim ki burada başka? Hadi bakalım gidelim.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Şimdi Teknomali'de işimiz bitti. Eve döneceğiz, otobüse bineceğiz ve evde birkaç şey göstereceğim sizlere. Devam edelim. Evet, şu anda eve geldim ve Tekno Mali çok sağ olsun bir tane iPhone 7 Plus verdi. İkinci el vitrinde duruyordu. Ben de dedim ver şu iPhone 7 Plus için olan red sticker yapıştıralım, nasıl görünüyor bakalım dedim. O da kırmadı bizi. Çok teşekkür ediyorum Teknomali'ye. Verdi ve birazdan bunları takacağım. İlerleyen zamanlarda bu sticker'ın videosu da yayında olacak arkadaşlar. Bir de SD'ci var. Bunu takmayabilirim. Bakalım göreceğiz. Teknomali'ye tekrardan teşekkür ediyorum iPhone 7 Plus için arkadaşlar. Ve bir de Ulefone'un Metal isimli telefonu da elimde. Bunun da en yakın zamanda incelemesini gerçekleştireceğim. Yakında kanalımızda olacak. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gezdik, tozduk. Kısa bir video vlog çekeyim istedim. Böyle bir değişik, hiç yapmamıştım daha öncesinde. Eminönü'ne gittik. Gittik, kargolarımızı aldık. Bir tane telefonumuzu aldık. Ve bu şekilde bir günü değerlendirdik. Yani şimdilik bu kadar benim söylemek istediklerim. Belki ilerleyen zamanlarda bu tarz vloglar gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Videonun başında da söylediğim gibi şu anda bir hediye çekilişi videosu var. O çekilişte de hemen şuraya tıklayarak katılabilirsiniz. O çekilişte çok güzel hediyelerimiz var arkadaşlar. Şimdilik bu şekildeydi. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.